Nereye gidiyorsun?
Sen duymadın mı? Buluşma iptal edildi.
Onlarla buluşma iptal. Bizimki değil.
Benim için de iptal edildi. Bana burada kalmam için bir tane sebep söyle.
Söyleyeyim. Yanında ben varım. Yani karın.
Artık yaşama sebebim değilsin. Bu yüzden gerek yok. Bundan böyle de asla yaşama sebebim olmayacaksın. Benim için bir şey yapmana gerek yok.
Kalman için sebep mi istiyorsun? Bir tane var. Ben gidiyorum. Sana afiyet olsun.
Ishaani, o neydi? Yenilgiyi kabul mü ettin?
Hayır Ritika. Asla geri çekilmeyeceğim. Biraz duygusallaştım. Bu yüzden gidiyorum.
Duygulandın mı? Bak, duygulanmak insanın zayıflıklarından biri. Biliyorum, orada gururun incindi. Ama Ranveer'i kaybettiğin zaman daha fazla incineceksin. Şimdi geri dön ve aşkın için savaş.
Ama nasıl Ritika? Onun için artık önemli olmadığımı bilmeme rağmen mi? Nasıl olacak?
Neden? Öyle söylediği için mi? Seni önemsemediğini sana kanıtlamak zorunda kalacak. Senin de bu testten geçmen gerekiyor.
Test mi?
Evet. Şimdi geri dön. Ama ona değil Ishaani. Yemeğin tadını çıkaracaksın. Ama onunla birlikte değil. O zaman onun için ne kadar önemli olduğunu göreceksin.
Peki ya öyle bir şey olmazsa?
Olacak. Çünkü bu dünyadaki her erkek eşinin mutlu olmasını ister. Ama sadece onunlayken. Siddhartha'yı tanıyorsun değil mi? Şu elmas tüccarı Bay Malhotra'nın oğlu.
Evet.
O benim arkadaşım. Ve bu konuda bize yardım edecek. O yüzden sana ne diyorsam hepsini yapmak zorundasın. Ishaani ile Ranveer'in sorunu için bir çözüm buldum. Biliyorum, randevumuz hiç iyi başlamadı. Ama sonunun iyi biteceğinden eminim.
Benim yapmam gereken bir şey var mı?
Evet, senin tek yapman gereken burada oturup benimle konuşmaya devam etmek.
Emin misin? Başka bir şey olmayacak değil mi?
Olmayacak.
Söz mü?
Söz.
Bu nedir?
Açsana.
Çok güzeller. Onlara bayıldım. Çok teşekkür ederim.
Peki takmayacak mısın?
Şimdi mi?
Evet.
Herkese iyi akşamlar. Şu anda Bay Malatro aramızda bizimle birlikte sevgi gününü kutlayacak. Ve biz de onun bu gününü kutluyoruz. Onunla birlikte özel bir konuğumuz daha var. Bugünü onunla birlikte kutlayacak. Yani bu akşam aşka adanmış durumda.
Ne oldu? Yeni sevgilin nereye gitti? Güzel kız burada, canavarlar kayboldu.
Yakışıklı prensini görünce kaybolmuşlardır. Eninde sonunda bana geleceğini biliyordum.
Neden bilmiyorum ama güzelliğinle çok gurur duyuyorsun.
İnsan güzelliğinin farkında olmalı. Öyle değil mi? Tıpkı Ranveer'in kendiyle gurur duyduğu gibi. İkisi de aynı.
İnsan işini iyi yapıyorsa bencil olması normaldir. Ama yeteneği doğuştan geliyorsa bencillik iyi değildir. Her neyse, gördüğün gibi güzelliğin işe yaramıyor. Sen de gördün. Seninle dans etmek için gelen insanlar seni bırakıp gitti.
Kocam benim hiç kimseyle dans etmemi istemiyorsa beni bırakıp gitmeleri umurumda değil. Senin nasıl rahatsız olduğunu gördüm Ranveer. O kadar kızdın ki bunu saklamayı beceremedin. Her şeyinle belliydi. Kabul et Ranveer. Hayatında senin için çok önemliyim.
Umutlar işe yaramayınca başka hayallerle yaşamaya başladın. Biliyorsun birini hayatıma almayı ben istemedim. Ve özellikle de senden kurtulmaya çalışırken.
Bir kadın kocasından ancak ölünce ayrılır.
Saçmalamayı kes artık. Sen nasıl bir oyun oynamaya çalışıyorsun? Seni karım olarak görmüyorum. Ne yaparsan yap benim umurumda bile değil. Çünkü seni asla karım olarak görmeyeceğim. Ne yaşadığım sürece ne de öldükten sonra.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.